Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle Dell'in yeni çıkardığı Dell İnspiron 15 7566 dizüstü oyuncu bilgisayarını inceleyeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden kutu açılımına geçelim. Kutumuzu açtığımızda ilk olarak bilgisayarımız bizi karşılıyor. Bilgisayarımızı kutumuzun üstüne koyalım. Ve kutumuzun içinden adaptörümüzü çıkaralım.
Here we go.
Son olarak kutumuzun içinden çoğumuzun kullanmadığı kullanım kılavuzu çıkıyor. Adaptörümüze bakacak olursak 130 voltluk büyük bir adaptörümüz var. Bilgisayarımızın kasa yapısına bakacak olursak üstü mat siyah renkle kırmızı Dell logosu çok hoş durmuş. Bilgisayarımızın altına baktığımızda ilk olarak Inspiron yazısı gözümüze çarpıyor. 2 adet fan çıkışı ve 1 adet de hoparlör bulunuyor. Solunda adaptör girişi, USB 3.0 girişi, SD kart girişi bulunmakta. Sağında Ethernet, HDMI, 2 adet USB 3.0, 1 adet jack girişi bulunmakta. Bilgisayarımızın önünde güzel bir desen yapılmış, 2 adet hoparlör ve bir bildirim ışığı bulunuyor. Bilgisayarımızın arkasında kırmızı desenli 2 adet fan bulunuyor.
Tam tuş takımına sahip bir klavyemiz ve dokunmatik touchpad'imiz bulunuyor. Klavyemiz iki kademeli arkadan aydınlatmaya sahip.
Invincible.
Dokunmatik yüzeyli touchpad'imiz Google'da daha zevkli gezmemizi sağlıyor. 15.6 inç Full HD ekrana sahip. Ekran kartı olarak Nvidia GTX 960M kullanılmış. İşlemci olarak Intel Core i7 6700HQ kullanılmış. DDR4, 16 GB RAM'lerimiz var. Depolama olarak 1 TB hard disk ve 120 GB SSD'miz var. Tanıtım videomuzun sonuna geldik. Bilgisayarla ilgili sorularınızı yorumlarda paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.